İtibaren İstanbul'da şiddetli yağış kilometreye kadar çıkması bekleniyordu. Yapılan açıklamada Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı değerlendirmeye öğle saatlerinden sonra İstanbul'da Avrupa yakasında başlaması beklenen
Evet, bir ses bağlantısı sorunu var ama yine tekrar edelim. İstanbul için meteorolojinin verdiği rapora dayanarak valilik uyarıda bulunmuştu. Fırtına ve şiddetli yağış bekleniyor diye yeni bir açıklama da geldi. Bu şiddetli yağış dolayısıyla oluşabilecek trafik yoğunluğu nedeniyle bugün saat 16'dan itibaren okullar tatil edildi. Tekrar edelim.